Merhabalar, ben fizyoterapist araştırma görevlisi Pınar Kuyulu. Sanko Üniversitesi'nden iki bin on dokuz yılında fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. Ee, üniversite tercihlerim sırasında Sanko Üniversitesi'ni araştırırken beni en çok etkileyen bazı özellikler oldu. Bunlar Sanko Üniversitesi'nin, e, sağlık alanında özelleşmiş bir üniversite olması, şehir merkezinde ve ulaşımının kolay olması, e, uygulamamızı, bilgilerimizi pratiğe dökebileceğimiz bir, e, araştırma hastanemizin olması beni cezbetmişti. Fakat beni en etkileyen özellik ise akademik kadrosundaki hocaların, e, fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümü mezunu olması ve çeşitli disiplinlerden oluşmasıydı. Bu anlamda lisans öğrencisiyken yaptığımız bazı çalışmaları kongrelerde sunma fırsatı yakaladım. Daha sonrasında ise hocalarımızın bizlere kattığı bilgi birikimi, yol göstermeleri, desteklemeleri ve referans olmalarıyla yüksek lisansa başladım. Ee, şu anda da, e, Sanko Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Ee, Sanko Üniversitesi'nde fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünün hocalarının ve öğrencilerinin her daim bir aile gibi olduğunu düşünüyorum. Ve bu sıcaklığı, samimiyeti halen de hissetmekteyim. Fizyoterapist olmak isteyen ve üniversitedeki ailemizin bir parçası olmak isteyen öğrencileri de aramızda görmekten çok memnun oluruz.